Mazlum, nasılsın?
Mazlum iyi.
Halama oğlu beni aradı. Dedi ben çay içiyordum balkonda. Bir ses geldi. Ondan sonra diyor kafamı çevirdim. Hayvan baktım tele çakılmış. Kafası telleri arasında kalmış. Onu kurtardım diyor. Bir gün sonra tekrar beni aradı. Dedi ki ben bu hayvana bakamayacağım. Sen bakar mısın? Seve seve bakarım dedim. Ondan sonra ben gittim hayvanı aldım. Getirdim eve. Ondan sonra bakıyorum. Bir haftadan beri işe götürüp getiriyorum. Akşam eve getiriyorum. Sabah işe götürüyorum. Arkadaşlar hepsi seviyor. İş yerindeki arkadaşlar da seviyor. Çok sevdik. İsmini de Mazlum koyduk. Gerçekten Mazlum. Hayvanları da çok severim. Ha, bir de şöyle söyleyeyim. Hayvan yaralıydı. Baktım, yarasını iyileştirdim. Ondan sonra baktım hayvan iyileşti. Şimdi uçamıyor. Birkaç gün sonra eğer uçarsa ondan sonra hayvanı salarım.